Hayırlı günler.
Size de Rasim Bey. Tahsin Paşa'mızın vaziyeti nasıl?
Bugün daha iyi.
Şükür, çok şükür. Demek onun o müşfik kalbi bunca kedere katlanamadı.
Siz nasılsınız peki? Burada rahat mısınız?
İyiyiz elhamdülillah. Burası pek bir soğuk. Yazlık saray olarak yapılmıştı. Ara sıra şömine yansa da ısınmak için bir çare düşünülmemiş. Kader böyleymiş. Demek ki ben de son nefesimi annem gibi Beylerbeyi Sarayı'nda verecekmişim.
Tiri Müjgan Kadın Efendi burada mı vefat etmişti?
Öyle Rasim Bey. Annem emanetini Rabbime burada teslim etti. Ruhu şad olsun.
Amin.
Tasvir-i efkârı okudunuz mu? Yine uzun uzun benden bahsetmişler. Bilmem ki benim gibi köşe-i inzivaya çekilmiş bir adamdan ne isterler? Hurafelerle dolu. Okudukça şaşıyorum. Kendini savunamayacak bir adama saldırmaları adaletsiz değil mi? Müdafaa vasıtası olmayan şehirlere top bile atmazlar. Benim evrakım vardı. Kiminle hangi günlerde ne konuştuysam hepsi orada yazılıydı. Eğer o evrakım elimde olsa bütün iddialarını çürütebilirim. Lakin kalleş yüzleşmeyi sevmez. Savunmasız bir anında yakalayıp sırtından bıçaklar seni.
Baba, baba beni götürecekler.
Kim götürecek oğlum? Nereden çıkardın bunu? Yok öyle bir şey.
Hünkârım. Hünkârım abidimizi götürecekler bizden. Hünkârım koparacaklar. Dışarıda askerler bekliyor götürmek için.
Rasim Bey. Rasim Bey. Bu hususta bir bilginiz var mı? Nedir mesela?
3 gün evvel içtima eden hanedan komisyon kararı. Bugünkü gazete neşredildi. Henüz görmemişsiniz belli ki. Hurşit Paşa hem Nurettin Efendi'ye hem de Abid Efendi'ye vasi tayin olmuş. Kendisinin vasiliğinde oğullarınız Avrupa'ya tahsil için gönderilecekler.
Bu nasıl hadsizlik? Bu nasıl terbiyesizlik? Ben daha ölmedim. Hem ölsem bile biraderi Selim Efendi var. Diğer hanedan azaları var. Hurşit Paşa kim? Hurşit Paşa kim?
Müsaade edin, vazifemizi yapalım.
Gidin buradan! Gidin buradan! Oğlumuzu alamazsınız. Gidin buradan, çıkın. Gidin buradan.
Yazılı emir var. Çocuğu götürmeye mecburuz.
Aman efendim, aman efendim iyi misiniz?
Hünkârım! Hünkârım.
Hadi gel Abid Efendi.
Bırak.
Anneni babanı daha fazla üzme.
Bırak.
Bırak!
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 Hayır! Bırak! Hayır! Bırak! Hayır! Alamazsın, bırak! Hayır! Bırakın! Hayır! Bırakın! Hayır! Bırak! Hayır! Bırak! Abi bırak! Hayır! Hayır! Hayır!
Durun! Durun!
Hayır! Abi!
Komisyonun emri var.
Ver evladım.
Yapacak bir şey yok.
Ver evladımı. Ver evladımı.
Mecbursunuz.
Hiçbir şeye mecbur değiliz. Evladımı benden alabilmeniz için beni öldürmeniz gerekir. O komisyona deyin ki evladımı almaları için benim ölüm emrimi çıkarsınlar.